Normalde 3-4 sene yakındır bu evde oturuyorum. Ailemle yaşıyorum. Ama 1,5 senedir bu kira artışları yüzünden ev sahibimle sorunlar yaşıyorum birden fazla. Ama hep mahkeme yoluna gittik. Hakim de verilen zamdan, orandan dolayı zam yapın dedi. Biz de onu yaptık ama ev sahibi kabul etmedi. 1,5 senedir engelli çocuğumla hep şikayetler, hep darplar, işte hep hakaretlerden falan birden fazla şikayetim vardı. Hepsini de beraat ettim. Yani karşı taraf haksızdı. Dün 6.40 arasında da oğlumu kuaföre götürdüm. Bir anda dükkanın yanındaki kuaförün yanındaki dükkanı kiralamış. Bir anda oradan çıktı. Sadece oradan niye geçiyorsun diye onu sorun yaparak bilerek yani tartışmak için tartıştı. Engelli oğlumdan dolayı hani seni bu oğlun acısıyla yaşatacağım dedi. Üstüne doğru yürüyünce ben de kuaförün içine oğlumu soktum. Saçı kesiliyordu çünkü. Bir anda yanıma gelip yumruğunu ardından da sopaları üstümde hissettiğimi biliyorum. Hani bayağı bir yerde sürüklendi. Elindeki sopa üstümde kırılıyor ama sonradan belinden demir çıkartıyor, onunla vuruyor bana. 20-25 dakikaya yakın diyor polis. Yani bayağı o koridoru komple seni sürüklemiş vura vura diyor. Kafamda 3 tane dikiş var. Sol kolum komple kırık. Sağ tarafımda kaburgaları, arka tarafımda kırıklar var. Ya benim verdiğim zamda oturacaksın. İşte ben ev sahibiyim. Ben adalet kanun hiçbir şeyi tanımam diyor adam. Git bildiğin yere şikayet et diyor. Tabii ki birden fazla uzaklaştırma kararı alındı ama iptal edildi.
Ne kadar kira istiyordu sizden?
20. Ben normalde devletin verdiği zamma göre 4200 lira. Zaten bundan önce 4 sefer benim elektrik suyumu, benim üzerime olan aboneliklerimi gitti kapattırdı mal sahibi olduğu için. Korkmamak mümkün mü? 2 tane çocuğum var. Benim çocuğumun biri zaten özel. Ve ben çocuğumu okula gönderemiyorum. Çocuğumun gözünün önünde darp ediliyorum. Benim 8 yaşındaki çocuk Arda'ya Arda vurma bana vur anneme vurma diyor. Ve ben bugün korkudan okula bile gönderemiyorum. Zaten bu okulumuz ikinci okulumuz. Beyefendi Arda benim tehditlerinden dolayı ilkokulundan aldım, öğrendiği de oranın adresini. Büyük bir ihtimal zaten bugün işte buradaki okulundan da alacağım.
Şikayette bulundunuz.
Bulundum. Şu an karakolda kendisi.
Talebiniz
Akşam da bugün nöbetçi savcıya çıkılacaktı. Nöbetçi savcıdan hakimliğe çıkılacaktı. Benim talebim isteğim nedir? Tutuklanması. Ve devletin bir an önce buna bir çözüm bulması. Bu böyle gitmeyecek.
herhalde.
Babam da darp edildi. Burnunda birden fazla kırıklar var. Zaten kendisi 4 sene önce bir iş kazası geçirdi. Sağ tarafı engelli, %70 engelli kimliğimiz var. Zaten babamın beni çıkıp kurtarmasına fırsat vermedi. Kendi 5 merdiven üstteydi, babam aşağıdaydı. Direktmen elindeki sopalarla babamın burnuna burnuna indirdi.
Ben engelli olduğum için, iş kazası geçirdiğim için sağ ayağımda, sol kolumda 24 tane platin var.
Ve uzandım. Uzanmaya kalmadı. Aradan 5 veya 10 dakika geçmeden benim kızım aradı. Baba yetiş dedi. Ev sahibi burada, ev sahibi beni darp ediyor. Buradan nasıl çıkıp bu engelli halimden nasıl gittim bilmiyorum. Ve tam çıkıyordum. O üstte ben alttayım. Sopayla bana vurmaya başladı. Ve vurduktan sonra işte burnuma, omuzuma, her tarafıma vurdu. En sonunda beni böyle gömleğimden tutup o merdivenlerden aşağıya çekti. Sürükledi. Burnumdan hasar oluştu. Gözümde hasar oluştu. Evet, ondan sonra kolum zaten engelli. Bacağım yine öyle engelli. 3 senede ben burada oturuyorum. 3 senedir aynı tehditleri alıyorum. Hükümetin vermiş olduğu artışa dayanarak ben onun evine zam yaptım. Adam geliyor beni kapımın önünde beni tehdit ediyor. Ya bana 20 bin lira vereceksin, evimde oturacaksın ya da benim evimi boşaltacaksın. Boşaltmadığın takdirde ben seni eş de olsa geç de olsa ben senin bu evden çıkarmaz için bilirim. Artık yani ne diyeyim ben? Bana durmadan tehditler, kızımın telefonlarına mesajlar atıyor. Ağzına gelmeyecek kelimelerle telefonda mesajlar atıyor. Her mahkemeye gittiğimde hakim bizi haklı gördüğü halde adam hakimi de tanımam diyor, hükümeti de tanımam diyor, ev benim değil mi diyor.